Merhaba Mantıklı Metin izleyicileri. Bu akşam konumuz su orucu. Su orucu nedir? Nasıl tutulur? Şimdi Allah nasip ederse 10 günlük su orucuna başlayacağım. Su orucu derken daha önce ben Doktor Aydın Salih'in tavsiyeleri doğrultusunda 3 günlük, 5 günlük ve 7 günlük su orucu tutmuştum. Ancak bu su orucu daha farklıydı. Gündüzleri oruçlu olarak geçirmiştim. Sadece akşam iftarda ve sahurda birer bardak su içerek 7 gün oruç tutmuştum. Şimdi böyle yapmayacağız. Bu normal oruçla alakalı değil, oruç gibi değil. Sadece su içeceğim. Başka katı, sıvı, başka hiçbir şey yemeyeceğim. 10 gün boyunca her gün su içeceğim. Bakalım vücudumuzu detoks yapmak niyetiyle, kalıntılardan arındırmak niyetiyle böyle bir niyetin içerisine girdim inşallah. Tabi bu su orucunun kökeni yani tarih boyunca antik çağlara bile dayanmaktadır. İnsanların fiziksel ve zihinsel, ruhsal sağlığını da artırdığına inanılan bir eylemdir. Vücudun doğal arınma, iyileşme ve yenilenme süreçlerinin en etkili bir şekilde böyle açlık oruçlarıyla, su oruçlarıyla sağlandığı tespit edilmiştir. Hatta Doktor Thomas Lodi su doğa tarafından sunulan tek ilaçtır demektedir. Suyun vücudu arındırma etkisi, yaşlanmayı azaltmaya etkisi, kilo vermeye desteklemesi gibi kronik hastalıkları özellikle azaltması gibi etkileri vardır. Çünkü vücut yeterli su tüketmediği zaman sıvı kaybeder, dehidrasyon yani su kaybı gerçekleşir vücutta ve bu vücudun doğal arınmasını yavaşlatır. Onun için suyu bol içerek karaciğerin ve böbreklerin temizlenmesini sağlayabiliriz. Bu da bir vücudumuzda detoks sağlar. Beden sağlığımızı korur su, bol su içmek. Zaten doktorların birçok tavsiyesi de bol su içmektir. Çünkü günümüzde aldığımız gıdalardan, yaşadığımız ortamlardan, havadan değişik etkiler altında kalmaktayız. Vücudumuz kirlenmekte. Ben geçen yıllarda bir akciğer sorunu yaşadım. Doktorun bana ilk sorduğu şey, nerede yaşıyorsun? Beyaz toprakla alakan var mı diye bir soru sordu. Demek ki bunlar insanın sağlığını olumsuz yönde etkileyen faktörler. Az su içmek yaşlanmayı da hızlandırır. Mesela Afrika'da veya çorak kurak yerlerde yaşayan insanlar daha aç durdukları için vücutları daha tazedir ve güzeldir. Ve şimdi günümüzde insanoğlunun en büyük sorunu da obezite.
Bir yanda dünyanın diğer yanında insanlar açlık çekerken bir yanda da obezite var. Biz de kendimiz mesela obeziteyi kendimize yakıştıramıyoruz ama günde birçok şey yiyoruz. Mesela çay içiyoruz. Günde belki 20-30 tane çay içiyoruz. Sigara, alkol insanların bugün çok tükettiği şeyler. Su orucu sırasında günde yaklaşık 3-4 litre su içmemiz gerekiyor şimdi. 3-4 litre su içince de vücutta belli bir devir daim olacak ve detoks süreci başlayacak. Oksijen vücudun daha çok kanallarına ulaşacak ve vücudumuzun esnekliği de artacaktır. Ve bu arada tabi yağ yakımı olacak, kilo verme olacak aç durduğumuz için. Bu da kilo vermemizi sağlayacak. Ketosis diyorlar buna. Düşük karbonhidrat durumunda vücudun enerji elde etmek için yağ yakması demek. Ketosis. Kronik hastalık riskini azaltma etkisi de var. Sağlıklı bir vücut için yeterli miktarda su içmek çok önemli. Su orucu kan basıncını, kan şekerini, trigliserit ve kolesterol seviyelerini düşürerek kronik hastalıklarımıza da iyi gelecektir. Mesela benim şeker hastalığım var. Daha tam hasta değilim ama hap kullanıyorum düzenli olarak. İnşallah 10 gün boyunca bu hapımı da kullanmayacağım. Ve beyin sağlığının, beyin fonksiyonlarının da iyileşmesine yardımcı olduğu belirtiliyor su orucunun. Yalnız bu tabi bizim dinimizde anladığımız su orucu gibi değil. Zaten dinimizdeki inancımıza göre bizim su orucu eğer biz böyle diyet yapmak amacıyla tutarsak zaten Rabbimiz bundan razı olmaz. Bizim buna inancımız var, itikadımız var. Ancak hem vücudumuzun temizlenmesi hem de biraz nefis terbiyesi olması açısından malum tok açın halinden anlamaz ve açların da halinden anlayacağız. Bu bir yanda geçen yayınladığım ekmek tasarrufu veya ekmek israfına dikkat çekmek üzere yayınladığım videomun da bir devamı ve bol tüketime de dikkat çekmek istiyorum. Günümüzde akşam yiyecek yemek bulamayan insanların yanında biz de günde birçok öğün ve ara öğünler olmak üzere birçok yemek yiyoruz. Bunun yanında birçok aparatif gıdalar veya daha çok böyle çerez, çikolata türü şeyler de yiyoruz. Meyve yiyoruz. O yüzden bunları da azaltmaya dikkat çekiyorum. Ayrıca dinimizin zaten bu yönde bir tavsiyesi vardır, emri vardır Allah-u Teala'nın. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Az yemek, acıkmadan yememek, 4-5 saat geçmeden yemek üstüne yemek yememek, yılda bir ay zorunlu oruç tutmak, Şevval ayında 6 gün oruç tutmak, her hafta 2 gün oruç tutmak, bunlar hep dinimizin tavsiyeleri, emirleridir. Hatta İbn Sina'nın da şöyle bir tavsiyesi vardır. Yiyin, için fakat israf etmeyin mealindeki ayete Binaen bu ayetin ışığında ilmi tıbbı iki satırla topluyorum diyor İbn Sina. Sözün güzelliği kısalığındadır. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra 4-5 saat kadar daha yeme. Şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Vücuda bu ağırlık verir. Yemek üstüne yemek, daha vücut eritmeden yemek vücuda ağırlık verir. Sağlık, ahlak, akıl, din ve ilmi anlayışın tüketilen besine bağlı olduğu çok eskiden beri bilinmektedir. Hatta İmam-ı Azam'a bir gün bir çocuğu getiriyorlar ve bu çocuğun çok bal yediğinden bahsediyor annesi ve İmam-ı Azam'a bu çocuğa bir tavsiyede, tembihte bulunmasını rica ediyor. Büyük İmam o gün çocuğa tavsiyede bulunmuyor. Sen bu çocuğu, ey hanım diyor, sen bu çocuğu 40 gün sonra getir. 40 gün sonra ben size tavsiye vereyim. 40 gün sonra çocuk geldiğinde İmam-ı Azam Efendimiz çocuğa başını okşayarak diyor ki evladım bundan sonra çok bal yeme. Çok bal yemek de vücuda zararlıdır diyor. Ve çocuk ondan sonra bal yemiyor. Annesi bir gün gelip İmam-ı Azam Efendimiz'e sorduğunda siz efendim bu çocuğa ne tavsiyede bulundunuz, ne yaptınız da bu çocuk bal yemiyor artık dediğinde hanımefendi bu çocuk bana geldiğinde ben o gün bal yemiştim. Ben buna tavsiyede bulunsam, bu çocuğa bal yeme diye tavsiyede bulunsam bu tavsiyem tutmazdı. Ama 40 gün sonra benim vücudumdan bal arındıktan sonra ben çocuğa bal yeme evladım diye tavsiyede bulunduğumda, nasihat ettiğimde Allah Teala'nın izniyle çocuk bu nasihatımı tuttu diye buyurmuştur. İnşallah ben de bu niyete girdim. Bakalım vücudumuzda gün gün ne değişiklikler olacak, neler olacak, bunları sizlerle paylaşacağım. Ve Doktor Aydın Salih'in bu konuda söylediği güzel bir sözü söyleyeceğim size. Açlık bedeni ve yüzü güzelleştirir diyor Doktor Aydın Salih. Ona da şuradan örnek veriyor. Çorak topraklarda yaşayanların bedenleri hafif, yüzleri güzeldir. Tenleri saf ve temiz, ahlakları güzel, davranışları ölçülü, anlayışları mükemmel, düşünceleri derindir. Açık zihinleri ilim ve hakikati çabuk kavrar diyor. Demek ki açlık ahlakı da güzelleştiriyor, davranışlara da bir ölçü ve ayar veriyor. Anlayışı da mükemmelleştiriyor. Demek ki zihnimizi de berraklaştırıyor. Ve ben bunu daha önce normal gündüz oruç tutup akşam iftarda ve sahurda birer bardak su içerek tuttuğum açlık orucunda bunu tecrübe etmiştim. Şimdi de inşallah sadece su içerek oruç tutacağım ve şimdi bu gece son bardak suyumu içerek, daha doğrusu başlangıçtaki ilk ama yemekten önceki, yani yemek yedikten sonraki son suyumu içerek orucuma, niyetime başlayacağım. İnşallah 10 günün sonunda sizlerle yine bunları paylaşacağım. Yalnız bu gece yatmadan önce kantoran karışımı bir çayım vardı. Gece rahat uyumamı sağlıyordu. O çayımı içeceğim sadece bir fincan ve bundan sonraki gecelerde artık başka sudan başka bir şey içmeyeceğim. Gündüzleri de Dilediğim zaman su içeceğim. Günde inşallah 3-4 litre su tüketmeye veya suyu gıda olarak tüketme demeyelim de gıda olarak almaya çalışacağım. Allah'ın izniyle. Şimdi yemekten sonraki son suyumu içerek inşallah orucuma başlıyorum. Elhamdülillah. Merhaba. Su diyetimde bugün birinci günüm. Dün akşam itibariyle başladım su diyetime. Bugün sadece gündüz su içtim. Bu oruç değil, gündüz de sadece su içiyorum. Şimdi gündüz de 6500 adım falan da yürüdüm. Spor yapıyorum. Hafif spor yapıyorum bu arada. Şimdi akşam da evde şu tenis toplarımla ayaklarıma masaj yapıyorum. Evet. Tenis topları sırtıma da masaj yapmama yardımcı oluyor. Şu şekilde. Evet, bugün ilk gün olarak neler hissediyorum? Sadece biraz baş ağrısı vardı bugün. Pek açlık hissetmedim. Ama açlıktan dolayı herhalde baş ağrısı vardı. Kilomu akşam tartıldım. Dün akşam 96,5 kiloydum. Bugün 94 kiloya düşmüşüm hemen. Katı gıda almayınca. Gerçekten karnımın falan rahatladığını hissettim yani. Su diyetimde bugün ikinci gün. İkinci günün akşamı. Kendimi iyi hissediyorum. Dün baş ağrısı var demiştim. Biraz da bacaklarım, belim falan ağrıyordu. Bugün baş ağrısı da geçti biraz. Biraz karnımın içi acıyordu. Büyük tuvaletimi ikinci gün bugün yaptım. Biraz zor da olsa ilk defa büyük tuvaletimi yaptım. Yine tenis toplarımla biraz antrenman yapayım.
Karnım içleri belki de dün akşam mekik çektiğimden açıyordur. Yoruldum. Ama bol bol su içiyorum. En az 3 litre su içiyorum yani. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Su diyetinde bugün 3. gün. Şimdi 3. gün itibariyle sizlerle izlenimlerimi paylaşmak istedim. Bugün fark ettiğim bir şey, gözlerimin altındaki şişlikler de biraz indi. Torbalar vardı. Onlar da biraz indi. İlk 2 gün baş ağrılarım vardı. Başka yerlerimde, belimde, sırtımda falan da ağrılar oluyordu. Bugün baş ağrılarım geçti yani. Baş ağrısı falan yok. Bir açlık hissi de yok aksine. Ama su içiyorum. Gündüz tabii bol bol su içiyorum. Gündüz bayağı yürüyüş de yaptım. Gene bugün 5000 adım falan gezdim. Yürüdüm. Şimdi akşam, şimdi burada misafirlikte olduğum için evde egzersiz yapmıyorum terlememek için. Ama gündüz bayağı yürüdüm yine. Bu akşam da yine kilomu tartıldım. 93 kilo geldim. İlk gün başladığımda 96,5 kiloydum. Şimdi 3 günde aşağı yukarı 3-3,5 kilo verdim yani şu anda. İşte biraz midemde falan batma var. Belki gaz da olabilir, bilmiyorum. Fazla da gaz çıkarmıyorum zaten. İşte büyük tuvaletimi de dün yapmıştım 2 gün sonra. Küçük tuvaletimi de yani su o kadar fazla su içmeme rağmen çok da küçük tuvaletimde yapmıyorum yani. Ondan sonra işte biraz herhalde gaz da var bağırsaklarımda, midemde. Bugün su diyetimde 4. gün, 4. günün akşamı. 4 günden beri sadece su içiyorum. Gündüzleri de su içiyorum, akşamları da su içiyorum. Sudan başka katı sıvı hiç başka bir şey yemiyorum, içmiyorum. Şimdi bugün yine biraz önce kilomu tarttım. Dün akşam 93 kiloydu. Bu akşam da 92,5 kilo falan. Biraz kilo verme yavaşladı. İlk günlerde biraz daha hızlıydı. Büyük tuvaletimi ikinci gün yapmıştım biraz. Başka yapmadım henüz. Ama küçük tuvaletimi sürekli yapıyorum. Çünkü bol su içiyorum. Günde en az 3 litre su içiyorum. İçmeye çalışıyorum. Hatta şöyle yanımda fincanım var yine. Böyle ara ara içiyorum. Aşağı yukarı saatte bir bardak içmeye çalışıyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Bir sıkıntı yok. İlk iki gün baş ağrısı var. Dün baş ağrısı yok demiştim. Bugün de baş ağrısı falan bir şey yok. Yani öyle bir halsizlik, baş ağrısı yok. Biraz bisikletle gezdim bu akşam. Başka yürüyüş falan pek yapmadım bugün ama bisikletle gezdim akşamüstü biraz.
Yavaş yavaş işte kilo vermeye çalışıyorum. Gözlerimin altındaki evet torbalar indi yani, bayağı indi. Ondan sonra bu herhalde onun tesirinden, yani su diyetinin tesirinden. Ama bugün nedense gün boyu ellerim ayaklarım pek ısınmadı. Şimdi akşam evde biraz ısındı. Evet, yani genelde durum iyi yani 4. günün akşamında. Merhaba arkadaşlar. Bugün su diyetimde 5. gün. Bugün 27 Mart 2021 Cumartesi. Bu gece kandil gecesi, Berat Kandili. O yüzden bugün köye gitmiştik. Köye gittik. Hem büyüklerimizin ellerini öptük. Dualarını aldık. Hayır dualarını aldık. Dedemizin mezarını yaptık. Hem biraz çalıştık köyde. Buna rağmen bir sorun yok. Biraz önce kilomu tarttım. 91.300. Sabah 90 kiloydum. Gündüz su içerek yine de kilo almışım yani 91.300. Yarın sabahta nasip olursa bakalım şekerimi, tansiyonumu ölçeceğim. 5 günün sonunda ne durumda? Dün gece bir bardak sinameki çayı içtim. Bağırsaklarımın temizlenmesi amacıyla. Ama o da pek işe yaramadı. Biraz karnım ağrıdı. Biraz ishal gibi oldum ama fazla büyük tuvaletimi yapamadım. Şimdi nasip olsa bu akşam da lavman yapacağım. Bakalım bağırsaklarımızı boşaltmak için. İyi akşamlar. Bugün su orucumda 6. gün. 6. günün akşamı. Gayet iyiyim. Sıkıntı yok. Gündüz rahat rahat su içiyorum. Gece de su içiyorum. Kilom 90 kilo bu akşam ölçüldüm. Bu sabah da şekerim ve tansiyonumu ölçmüştüm. Şekerim 85 çıktı. Çok ilginç. Nedendir bilmiyorum. 85 çıktı. Tansiyonum da 12'ye 8,5. Gayet normal yani. İşte bugün de biraz gezdim dolaştım. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması olmasına rağmen biraz gezdik. Şuraya buraya gittik işte markete falan. Biraz da spor yaptım hafif. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün su diyetimde 7. gün. 7. günün akşamı. Yalnız bu sabah ilginç olan bir şey var. Şekerimi ölçtüm. Dün 85 çıkmıştı. Bugün 71 çıktı. Şeker nasıl olduysa onu anlamadım. Ama kendimde bir halsizlik veya bir zafiyet yok. Yalnız ellerim ve ayaklarım birkaç günden beri üşüyor. Aşırı üşüyor. Önceden öyle üşümezdi. Herhalde bu açlıktan ve belki de fazla su içmekten oluyor diye. Suyu biraz kıstım bugün. Bugün fazla su içmedim. Sadece susadıkça içtim. Ama genelde iyi. Diyetimde 8. gün. Yine akşam kilomu tartıldım. 88,5 kiloya düşmüşüm. Ama bir sıkıntı yok. Yani bugün de iyiyim. Yarın 9, öbür gün 10. gün. Son gün. Allah izin verirse. Bugün su diyetinde 9. günüm.
Allah'a şükür kendimi iyi hissediyorum. 2-3 günden beri daha doğrusu ellerim ayaklarım üşüyor. Dizlerim belimden aşağı sızlıyordu. Bugün onu fark ettim. Divana yattım. Ayaklarımı biraz yukarı koydum. Dizlerimin sızısı geçti. Rahatladım. Ayrıca bir de şunu söyleyeyim. 9 günden beri hep kırmızı tişörtle görüyorsunuz. Kırmızı tişörtte kalp hastalığına dikkat çekmek için özellikle giyiyorum video çekerken. İnşallah yarın akşam son gün. Yarın akşam da tekrar sizle paylaşacağım. Yarın akşam artık şekerimi ölçeceğim. Onu da sizle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar iyi akşamlar. 10 günlük su diyetimde bu akşam son. Bu akşam diyeti neticelendirdim. Ama sonuçlandırmasaydım da olurdu. Çünkü son 1-2 günden beri gayet kendimi dinç hissediyordum. Beynim açılmıştı. Karnım rahatlamıştı. Bayağı kilo verdim. İlk başladığımda 96,5 kiloydum. Bu akşam tartıldığımda 87,5 kilo geldim. 9 kilo verdim. 10 günde 9 kilo verdim. Hedefim 10 kiloydu ama 9 kilo verdim. Önemli olan bundan sonra bu kiloları korumak. Her zaman olduğu gibi aslında çok yememek lazım, az yemek lazım. Yani diyet değil ama dengeli beslenmek lazım. Çünkü yediğimiz gıdaların çoğu vücudumuza çok fazla, çok ağırlık getiriyor. Ben de bunun bilincindeyim. Ama maalesef uyamıyoruz. Şimdi önemli olan bundan sonra da bunu devam ettirebilmek. Bundan sonra da inşallah normal diyete devam edeceğim. Ya da dengeli beslenmeye çalışacağım. Çok yemeyeceğim. Kararı kadar yiyeceğim. Yani zaten Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Sofradan doymadan kalkın, acıkmadan oturmayın diye. Bu akşam ben su diyetimi sonuçlandırdığımda akşam az sade kabak çorbası içtim. Hemen küçük bir porsiyon, 5-6 kaşık kadar. Bir de bir fincan sulandırılmış elma suyu içtim. Başka da şu anda gene sudan başka bir şey yemedim. Yarın sabah da böyle, bu 3-4 gün böyle devam edecek. Aslında 10 gün su diyeti yaptıysam 10 gün gibi böyle devam etmesi de gerekebilir. Yani katı gıda yememek lazım. Çünkü vücuda birden ağır gelir katı gıda yersek. Çünkü bütün vücut organları şimdi 10 günden beri alıştı. Relax duruma geçtiler. Kendilerini hücreler tamir ettiler. Birden vücudumuza yükleme yaptığımız zaman bu da zararlı. Bunu da bu akşam gördüm. İlk içtiğimde elma suyunu ilk bir yudumu aldığımda kalbim falan küt küt atmaya başladı. Buralarımda, göğüslerimde, boğazımda falan böyle sanki patlamalar yaşandı yani. Ondan sonra yavaş yavaş Ondan sonra yavaş yavaş meyve suyunu içtim. Daha sonra çorbamı da içtim. Başka da bir şey yemedim. İnşallah bundan sonra da bunu devam ettirebilirim. Ama herkese tavsiye ederim. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bazı arkadaşlarla biz eş dostla konuştuğumuz zaman herkes aman ben dayanamam, ben yapamam, ben katlanamam diyor. Aslında yapamayacak, dayanılmayacak, katlanılmayacak bir şey yok. İnsanoğlu her şeye katlanır ki bunlar küçük şeyler. Katlanılmayacak bir durum yok. Çünkü zaten hayatta hepimiz biliyoruz. Birçok yediğimiz içtiğimiz şey çok fazla yani. Hem vücudumuza fazla, hem kesemize fazla, her şeyimize fazla. Onun için herkesin aslında buna dikkat etmesi lazım. Ben de dikkat etmeye çalışacağım. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, beğenide bulunursanız, yorum yaparsanız memnun olurum. Kanalıma abone olup da bildirimlerinizi açarsanız daha sonra gelecek videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum.